Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni seriye başlamıştık. Bugün yeni onun ikinci bölümünü çekeceğiz. Hadi başlayalım. Bu videoda ev yapmayı düşünüyorum. Eve ihtiyacımız var. Öyle işte bir şeyler yapacağız. Şu odunları biraz çevirelim. Hepsini çevirelim. Ev yapacağız. Ben yani ev yapmak normal iyi değil. Normal sıradan bir ev yapacağım. Çünkü güzel, ben o kadar güzel yapamıyorum ama yine de olsun. Yapacağım. Eve ihtiyacımız var çünkü. Gece olduğunda zombiler geldi. Nereye, bu neresi güzel bir yer arıyorum. Burası güzel. on on genişliğinde yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kadar odun yetmeyecek diye düşünüyorum. Çünkü bakayım kaç tane. dört, iki, dört, altmış dört diye yakın kaç tane vardı unuttum. bir, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, sekiz, dokuz, on. bir, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, şöyle koyalım. Evi çok büyük yapmayacağım. beşe beş genişliğinde olacak. beşe beş genişliğinde olacak. bir, yok, yüksekliğinde yanlış dedim. bir, iki, üç, dört, beş. Yok, yanlış, öylesi yanlış. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, beş. Böyle fazla mı yüksek oluyor, bir dakika. Böyle kırıp koysak. Tamam, böyle daha uygun gibi. Kaça kaç? bir, iki, üç, dört. O kadar yüksek değil ama kafamız değil. beş fazla yüksek. beşe beş.
Evet, bu fazla yüksek. dört yeter. Ya da böyle olsun ya. Bir şey olmaz herhalde, değil mi? Fazla yükseklik demiş olmaz. Domuz git ya. Sanki biraz fazla yüksek oldu ama neyse. Ne yapalım? Şöyle koyalım. Odun yetmeyecek galiba. Çünkü iki altmış dörtlüğü bitti. iki altmış dörtlük galiba, öyle bir şey. Ama yetmezse de kırarız. İki tane kaldı. Belki yeter ama bilmiyorum yani. Daha bir de tavan var. Yetmeyebilir ya. Evi yapıp videoyu bitireceğim. İşim çıktı. Evi şöyle bitireyim. Annem çağırdı. Ne oldu anne?
Babam ne dışarı çıktı?
Tamam. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Şöyle koyalım. Kusura bakmayın ama evi bitirdik yani. Sadece duvarları falan açacağız. O kadar. Kusura bakmayın, video o kadar güzel olmadı. Farkındayım ama.
Şimdilik böyle. Çabuk çabuk. Kusura bakmayın. Uyuyor. Tamam. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.